Herkese selam. Her zamanki gibi dolar Türk lirası analizimizle başlayalım. Şimdi geçen hafta 17.72 kırılamayınca yükselişle kapandı. Stokastik çok yüksek ve yönün aşağı dönmesi konusunda uyarıyor. Aman dikkatli olalım. Bu hafta 18.04 altında 17.95 kırılacaktır ve 17.69-17.50 aralığı denenecektir. Aksi halde ilk hedefimiz olan 19.64 kırılır ama bu gel gel yükselişi olabilir. Dikkatli olmalı. Şimdi Euro dolara bakalım. Geçen hafta bahsettiğimiz 1.02 ile 1.0294 aralığı üzerinde tutunamadı ve kayıpla kapandı. Stokastiği ucuz ama baskı sinyali, satış baskısı sinyali veriyor. Bu hafta bir altında 0.9963-0.9955 aralığını deneyecek görünüyor. Burada alıcılar bir kez daha yönü yukarı çevirmeye gayret edebilir. Aksi halde 0.9450 civarındaki alıcıları ziyaret etmek isteyecektir. Ve geldik altına. Geçen hafta 1801-1805 aralığı üzerinde tutunamadı ve 1755 olarak öngörümüz karşısında geçen haftanın dibi 1744 oldu. Stokastiği ucuz ve bahsettiğimiz daralan bölgeye geri döndü. Bu hafta 1764 altında 1729-1719 aralığındaki alıcıların ziyaret edilmesi beklenebilir. Bu aralık 2021 yılı Mart ayı ortasındaki en düşük seviyeler. Bu aşağı hareket gel gel olabilir ve tekrar daralan bölgeye girmek üzere yükseliş reaksiyonu alabilir. Bu yüzden dikkat etmeli. Bu arada 1755 civarında bu daralan bölgenin sonuna gelindiğini göz ardı etmemeli. Peki bu ne demek? Bu piyasa artık yön hakkında son kararını verecek demek. Hadi kriptolara bakalım. Bitcoin ile başlayalım. Geçen hafta 25.210-25.396 aralığında satış baskısı olur uyarımızı göz önüne alırsak zirve 25.203 oldu. Stokastiği ucuz ama yükseliş için pek umut vermiyor. Bu hafta 21.270 altında kaldıkça 21.706 kırılacaktır ve 19.674-19.626 aralığı denenecektir. Buradan bir sıçrama olabilir ama aşağı hareketi önlemeye yetmeyecektir ve son Fibonacci düzeltmesinin olduğu 15.000 seviyesinde alıcı kalmış mı sorusuna cevap arayacaktır. Direnç 22.385-22.845 aralığında. Gelelim Ether'e. Satış baskısı konusunda uyardığımız 2018-2030 aralığının denenmesini beklediğimiz geçen haftanın zirvesi 2012 oldu. Stokastiği ne ucuz ne pahalı ve yukarı çevrilmiş görünüyor. Ama dikkatli olunması gerekiyor. Bu hafta 1650 altında 1582-1550 aralığı denenecek görünüyor. Buradan bir sıçrama şaşırtmamalı ama bu sınırlı olacaktır. Çünkü son Fibonacci düzeltmesinin olduğu 1100 ziyaret edilmek istenecektir. Dikkatli olmalı.
Şunu da unutmayın lütfen, bu son düzeltme seviyesi yaklaşık 5 defa denendi ve kırılmadı. Bu yüzden hem önemli hem de güçlü bir destek konumunda. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı ve ilk gösterimi hep birlikte izlemeyi dört gözle bekliyorum. Lütfen kaydolmayı, beğenmeyi ve hatırlatıcı kurmayı unutmayın. Hoşça kalın.